Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Öyle değil, güzel bir şekilde diyelim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Tom ve Jerry yapbozu ile birlikte karşınızdayız. Bunu yapacak mıyız Afoş'um?
Aa, bozuldu.
Şimdi ilk önce onu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu sefer sizin gözünüzün önünde çıkartıp tekrardan yapacağız. Öyle değil mi Afoş?
Uf, değiştirsene oğlum.
<laughs>
Değişmiyor bu.
Bir dakika arkadaşlar, sizi bekleteceğiz. Hemen şuradan. Afoş, buradan yırtmak ister misin?
Ne?
Şöyle hemen yırtmak istersen yırt bakalım kızım.
<laughs> Dur sen yanındayım.
Evet. Evet. İşte böyle.
Çikolataya kokuyor.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ben yapamıyorum ya. Oh. Nasıl yapacağım bu işi ya ben?
<laughs> yapamıyor.
Al sana kedi, al sana. Al sana, al sana.
Sen Tom'u mu tutuyorsun, Jerry'yi mi?
Ziyi.
Jerry'yi, yani fareyi tutuyorsun, doğru mu?
Hayır, ziyi. Burası mı?
Bizim fareyle kedimiz nerede? Anneye söyleyelim, fareyle kedimizi de getirsin. Evet.
Oo, bozuldu.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç yapboza bakmadan şöyle yapbozu komple dağıtacağız.
Elbiseme bakın, elbiseme.
<laughs> Evet.
Kahverengisi.
Evet arkadaşlar.
Çikolataya.
Afoş'un elbisesi kahverengi.
Çikolataya.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bozalım bunları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç bakmadan bu yapbozu, şu an Tom ve Jerry yapbozunu hiç bakmadan, yırtmadan tabii. Şöyle biraz hızlı hareket edince kopukluklar yaşamaya başladık. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Biraz birbirine.
Çocuğun çantası uyutmuş ve ağlıyorlar.
Evet.
Uyumuş uyumuş.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Tom ve Jerry'nin yapbozunu Afoş'la birlikte yapacağız.
Buradaki masa bitti. Yeşil yeşil
Evet arkadaşlar, şu an yapbozumuzu parçaladık. Hızlı bir şekilde yapbozumuzu tamamlamaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Afoş, şimdi nerelerden başlıyoruz? Babaya yardımcı olmak ister misin? Şu bence buranın mı? Evet mi? Hayır. Böyle şuradan mı geliyor? Nasıl oluyor? Hadi bakalım. Başlayalım.
Hadi Afoş. <laughs> Evet. Ya kızım sana maşallah ya. Ya sen bu işin duayenisin kızım. Bence sen bu işin duayeni olmalısın. Bu nerenin? <laughs> Evet. Arkadaşlar yapbozda önemli olan ne Afoş? Bu kenar başlıklardan yararlanmanız. Yani bunu yaparsanız daha kolay bir şekilde hareket edersiniz. Evet işte Afoş bir parçayı daha. Süper. Aferin. Bunu buraya mı takıyoruz kızım? Yok değil mi? <laughs> Maşallah sana aşkım. Bu buranın herhalde. Değil mi? Evet. Arkadaşlar bu arada Afoş'a ben de yardımcı oluyorum yani gördüğünüz gibi. Evet bu da buranın olmalı. Arkadaşlarla da konuşmak ister misin aynı zamanda Afoş? Arkadaşlarla da konuşmak ister misin? Arkadaşlar Tom ve Jerry karakteri bizim için Afoş'un en sevdiği çizgi filmlerden ama bizim de çocukluğumuzdan kalma bir karakterler. Yani yeni nesil bunları bilmese de biz sevdiğimiz için kızımıza da bunu izletiyoruz. Siz evde neler izliyorsunuz onu da merak ediyoruz. O ne demek yani kızım? Şine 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 ni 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 ni. Evet. Bu buranın. Şurada bir ara boşluk var. Onu da değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet Afoş. Şimdi nasıl ilerliyoruz? Efendim? <laughs> Evet arkadaşlar bu arada yolculuğumuza minik kuzumuz ve Yunus balığımız bugün bize eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet. Gördünüz mü? Afoş kuzusunu meyletti. Evet. Arkadaşlar şimdi yapbozumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bakalım başarılı olabilecek miyiz? Biraz zorluyor bizi. Afoş da dolayısıyla bu zorlu serüvende seri bir şekilde hareket etmekte fayda var diye düşünüyorum. Afoş Hanım, Afoş Hanım. <laughs>
Yesina.
Bakalım başarılı olabilecek misin?
Yesina. Yesi kamasına.
Ama düzgün konuş, öyle konuşmaktan anlaşılmıyor ki. Ne konuştuğun anlaşılmıyor kızım. Bak bu da buranın.
Yesina, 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 yesina,
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu böyle ters mi düz mü onu da anlamadım ama.
yesina, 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 abisina, yesina, ya, yesina, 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 no, abishan, sha, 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 sha.
Bu da buranın arkadaşlar, bakın gördünüz mü? O da oranın. Evet, Afoş çok hızlı bir şekilde ilerleme kat ediyor ama biraz Afoş'a yardımcı olmakta fayda var. Yoksa yapbozumuz yarıda kalabilir. Siz de kızım bu buraya ait değil herhalde, değil mi? Yok. <laughs> O ne demek yani? Yok, bu böyle değil. Böyle mi? Evet, bu böyle olabilir. Evet, işte böyle. Arkadaşlar yapbozda zorluk çektiğinizde, değil mi kızım? Zorluk çekerlerse ne yapsınlar? Kenar başlıklardan her zaman yararlansınlar. Ve Tom ve Jerry'nin yazılı olan kısmını şu anda bulmuş bulunmaktayız.
Chucky, Chucky, Chucky.
Ama Afoş öyle bir şey dediğinden anlaşılmıyor. Bence düzgün konuşsan daha iyi değil mi kızım? Mesela merhaba arkadaşlar, bakın bu yapbozda bu hareketleri yaparsınız daha başarılı olabilirsiniz diyebiliriz, öyle değil mi aşkım?
Chucky. Chucky, Chucky, Chucky.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Evet.
Chucky.
Kızım ben öyle konuşma dedikçe neden öyle konuşmayı tercih ediyorsun?
Chucky. Chucky. Chucky.
Bu da burada böyle. Evet.
Chucky.
Arkadaşlar bugün Afoş sizinle konuşmuyor. Çaki çaki diyor. Çaki ne onu bilmiyorum ama Tom ve Jerry'yi yapıyoruz şu an kızım.
Boyandı, boyandı.
Ne?
Chucky boyandı.
He, anladım. Siz anladınız mı arkadaşlar?
Chucky, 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 Jig.
<laughs> Hadi ama devam edelim.
<laughs> Chucky, Chucky.
Bu buranın mı kızım? Evet, bu buranın.
<laughs> Chucky, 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 Chucky.
Bu da buranın. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şöyle şu alanı da tamamlıyoruz. Bu kenarlardan yararlanmanızda fayda var.
Chucky, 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 Chucky.
Çünkü bu sizin için önemli. Bunlar her zaman önemli olan.
Chucky,
Evet, bakın gördünüz mü?
Chucky,
Afoş şu an kendine geldi ve güzel bir parça tamamladı. Çak kızım.
Ya, bismillah.
Kızım bak, söylediğinden hiç kimse bir şey anlaşılmıyor. Yani mesela o şekilde konuşmayı bıraksan da düzgün bir şekilde mi konuşsak acaba aşkım? Olmaz mı?
Ya, Chucky, Chucky. Ne?
Çaki.
Yeter.
Hadi ama. Hadi yapboza yoğunlaş. Aşkım yapboza yoğunlaşalım. Bitirelim yapbozumuzu, olur mu? Meleğim. Kızım bak anne de kızıyor, gördün mü? Evet. O oranın mı? Oranın değilmiş.
Ne?
Afoş bak bu da buranın. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Evet. İşte böyle. Haydi bakalım kızıma. Bakalım. Afoş bu konuda başarılı. Bu da buranın kızım. Bakın yapbozu tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş yapbozu tamamlıyoruz. Bence o buranın kızım. Aferin sana. Güzel bir parça, bu buranın mı kızım? Sence buranın mı? Evet buranın. Aferin. Mesela bir tane alan bulmamız lazım arkadaşlar. Bak bu da buranın. Tom'un gözlerini yaptık. Evet işte böyle kızım. Hayır hayır o oranın. O oranın kızım. Doğru buldun. Evet. Hadi bakalım. Evet, evet güzel kızım benim.
Anne, bu buranın değil mi?
Bu buranın, evet arkadaşlar şu an yapbozumuzu tamamlamak üzereyiz. Afoş da hızlandı. Çok hızlı bir şekilde yapbozumuzu tamamlamak üzere. O oranın, evet. Bakayım mı? Hayır değilmiş buranın. Nerenin olabilir? Şöyle olabilir mi acaba? Yok. Değil. Şöyle mi? Hayır değil. Oranın da değil. Haydi bakalım kızım. Hızlan biraz daha. Arkadaşlar, arkadaşlar. Başka diğer, bak orada da bir tane var. Onu da ver kızım. Ver bakayım. Bak hepsi buradaymış Afoş. Hepsini saklamışsın. O yüzden zorlanıyoruz. Görüyor musun kızım? Bak bunu buraya taktık arkadaşlar. Afoş parçaları sakladığı için görememişiz. Değil mi aşkım? Bu da buranın. Evet, işte bu da buranın. Ama aşkım, efendim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün Afoş biraz şirinlik yapıyor sizlere. Ben de Afoş'a yardımda bulunuyorum. Çünkü yapmazsak biraz uzayacak gibi. Değil mi kızım? Bak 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 Afoş bak. Bu parçayı da arkadaşlar Jerry'nin parçası. Buraya yerleştirdik mi artık sona geliyoruz demektir. Öyle değil mi aşkım? Bu da buraya gördüğünüz gibi ve hızlandık artık. Bakın bu da buraya ve Afoş artık daha hızlandı. O oranın değil aşkım. Orası buranınmış. Yok. Şu buranın mı? Evet. Bu buranın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tom ve Jerry çizgi film karakteri olarak bizim en sevdiğimiz çizgi film karakterlerinden. Annelerimiz, babalarımız, ebeveynlerimiz bu çizgi film karakterlerinden inanılmaz derecede severlerdi. Biz de çocuklarımıza, yani çocuğuma bunu izletirim. Ayağının altında kızım. Bir dakika şöyle yapalım. Evet, son parça ve son parça geliyor. Son parça geliyor ve Afoş son parçayı tamamladı. İşte böyle. Çak.
Şimdi de.
Şimdi ne diyoruz? Bu ne? Bu kimdi? Bu kim? Tom. Kedi Tom. Söyle bakayım. Kedi Tom'daki.
Kedi Tom.
Tom. Evet. Bu kim?
Fare.
Jerry.
Jerry.
Tom ve Jerry.
Tom ve Jerry.
Evet arkadaşlar.
Şimdi masayla oynayacağız.
Evet. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı
unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
İyi akşamlar.
Şimdi masayla oynayacağız.
İyi akşamlar arkadaşlar.
<laughs>